Bize hayrına mı verdik o parayı? Ben anlamış değilim Barbunya Hanım. Bir açıkla buna.
Kardeş kadın. Böyle boğazıma mı gitti?
Ela tüm yemeğe nefes borusuna kaçtı. Tüm pişmeye gelen nefes borusuna kaçtı.
Senin gölgen benim üstüme düşüyor.
Ne yapayım?
<laughs> Neyse.
<laughs> Ben rengimi
Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz.
açız.
Açız, bayağı açız. Şimdi yemekler geleli bir saat falan oldu. Oldu. Oldu, abartmıyorum, oldu. Yerken dedik ki bir mukbang videosu çekelim ve bizim İstanbul'daki en acı anımızı anlatalım dedik. Bunun için daha acısı var mı?
Bence vardır da acısı.
Ha var, evet, ama bu bence insanlar tarafından verilen bir acıydı ve ekstra ekstra kötüydü.
Evet.
Şimdi bayağı sen yiyorsun yani.
<laughs> Açım.
Ben daha başlamadım bile. Şimdi konumuz şu. Biz İstanbul'a geldiğimiz ilk yıl dolandırıldık. Ve çok acı bir tecrübeydi.
Aslında dolan, zorla dolan, yani <laughs> biz dolandırılmak için çaba sarf ettik bence.
Aynen.
İnsanlar dolandırıcıydı ama biz de inandık yani.
Şimdi ilk başta hemen başlıyoruz. Bizim şimdi çok paramız oldu ya, biz parayı...
Para çok.
Bizde para çok ya. Birinci yılımız bir de. Bizim yurda da çok yakın bir lazer epilasyon yapan bir güzellik merkezi vardı işte. Oraya gittik, tamam mı?
Aslında biz başka yere gidiyorduk.
Biz başka yere gidiyorduk. Yani güzel bir yer arıyorduk aslında.
Vardı bir öneri falan.
Aynen, öneri falan vardı, araştırmıştık ama onu bulamadık.
Yağmur yağıyordu ve Damla başka bulduğu bir yere girmeyi teklif etti.
Aynen, teklif ettim. Dedim ki kanka bak dedim, yukarıda da tabelası var. Ee, işte dedim, ismini verelim mi?
Tabelası olması <laughs> yeterli.
Tabelası olması yeterli. Sonra bir de şey, okulun karşısındaydı yani hani yakındı, yurdun oraydı falan.
Kapandı zaten. Yakın yurdum.
Ee, dedim ki bir girelim soralım mı falan, ne kadarmış fiyat. Tamam dedik, girdik. Hipnoz gerçekten varmış arkadaşlar, onu öğrendik gerçekten ya. Girdik ve girdiğimizde hatırlıyor musun? Deterjanla falan yıkıyorlardı. İlk girdik.
Hmm.
Sonra işte bu nokta nokta hanım, ne diyelim buna? Barbunya Hanım'ın odasına girdik, tamam mı? İsmi Barbunya yani. Daha kötü bir şey de söylerdim ama neyse. Barbunya Hanım'ın odasına girdik biz. Sadece fiyat soracağız ama amacımız bu yani.
Bir de benim işlemim zaten ucuzdu.
Sonra
Bana lazere gidiyoruz.
hı, aynen. Onunki ucuzdu, ben keklendim yani burada. <laughs> Ben resmen taklaya geldim yani.
Bu arada kadın memleketimizin her köşesini seviyoruz ama sevmediğim bir köşesinden. <laughs> Ve <laughs> bunu belli etti.
Öyle mi? Aynen.
Hani ve ben orada kıllandım.
Aynen.
Ayrıca kadın okuma yazma bilmiyordu <laughs> bence.
Ne oldu? Durun hemen söylüyorum. Şimdi dedik ki hani şu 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 ne kadar? Ela soruyor. Ben tabii yanında oturuyorum sadece. Ben de düşünüyorum hani bizim o zaman paramız çok ya. Hani burs alıyoruz falan ya. Düşünüyoruz, diyoruz ki kanka şu şu kadar gitse falan bize aylık işte iki yüz üç yüz lira fazladan kalıyor falan diyoruz. Siz böyle bir şey yapmayın, kalmıyor çünkü o para.
Aynen.
Sonra e, ben dedim ki acaba ben de mi yaptırsam falan diye düşünüyorum. Ela'nınki çok ucuz geldi falan. Sonra bana <laughs> Çok yüksek bir meblağlı işte paket gibi bir şey sundular. Sonra ben de düşünüyorum. Tabii onu on aya bölünce falan çok ucuz geliyor.
Niye? Sonra işte biz paket neyse işte paket falan tamam okey. Cihaz ne dedim ben. İyi bir cihaz var, kötü cihazlar var işte gidenler biliyordur. Kadın bize en iyi cihazın olduğunu iddia etti. Ben cihazları tanıyorum hani. Deneme atışı yapacağız. Aslında siz siz olun. <laughs> Biz bunu düşündük ama yapmadık. Her lig salonu deneme atışı yapıyor ücretsiz. Her birini gezseniz İstanbul'da bir sürü var ve bedavaya epilasyon işini halledebilirsiniz. Bunu düşünün öğrenciler. Biz zengindik o zaman, gönlümüz zengin. <laughs> Sonra işte kadın evet o cihaz falan dedi.
Malız aslında.
Biz gittik girdik, içeride bir tane ağzı açık çok geri zekalı <laughs> tek affedersiniz. İyi niyetli de diyelim neyse. Biri çıktı, biz işte temiz mi falan ben dedim zaten. Bir de ben o zaman temizlik problemleri yaşıyorum. Her gün acildeyiz hani. <laughs> Zaten kötü bir durumdayız.
Temizlik hastası.
Temiz mi dedim, temiz falan dedi. Biz gittik, bizden önceki neresinde ne yaptırmış bilmiyorum. Affedersiniz ama sedyeye şey seriyorlar ya, örtü. Hani o değişiyor normalde. Atılan bir şey yani. Orası böyle bir metre kıl <laughs> doluydu. Onu böyle eliyle silkeledi kız.
Şöyle yaptı.
<laughs> Biz Damla'yla böyle bakıyoruz.
Neyse ki Ela'ya yaptılar.
Sonra <laughs> ama zaten ben ayaktaydım hani.
Bir tek sana yaptılar o atışı. Ya, evet.
Sedyeyi falan kullanmadım. Sonra şey dedim kıza, dedim ki ben dedim daha önce lazere gidiyordum. Hani bu cihaz o X cihazına benzemiyor. Peki o değil ki zaten dedi. <laughs> Kız bize cihazı falan söyledi direkt.
Yani. Aynen. Çok kötüydü. Sonra peki biz dedik ki bu cihaz o cihaz değilmiş dedik Barbunya Hanım. <laughs> Biz ne yapacağız? O da dedi ki bizim Bakırköy şubemizde, Bakırköy bunu söyleyebilirim.
Başka. Tabii.
Çünkü biz nerede yaşıyoruz? Fatih'te. <laughs>
Ve on dakika sürüyordu. <laughs>
on dakika sürede Bakırköy. Hayır metro da yok, anladınız mı? Bakırköy şubemizde dedi, size söylediğimiz var dedi. Siz orada zaten dedi işlem alacaksınız. Biz bunu bilmiyorduk.
Metro var ama metrodan sonra da bayağı gidiyorduk.
Metrodan sonra dolmuşa biniyorduk.
Evet.
Dolmuşa falan binip gidiyordu. Bir kere gittik Allah'tan. Ay oralara da geleceğiz.
Neyse yani öyle böyle biz işte güya.
İğrençti. Öyle böyle bizi imza attırdılar kaşla göz arasında.
Ama bu arada biz şey yazdırdık. Hani biz böyle böyle bir öğrenciyiz.
Ha.
İstediğimiz zaman iptal edeceğiz.
Hı hı.
Kesinlikle iptal bedeli falan ödemeyeceğiz diye yazdı kadın gözümüzün önünde.
Kurşun kalemle yazıyor ama yazmayı bilmiyor bu arada. <laughs>
Ama yazmayı bilmiyor. Ben zaten o yazışını gördük. Biz Damla'ya birbirimize falan bakıyoruz. <laughs> Sonra
Hani doktor yazısı onun yazısının yanında okunabilir bir yazıydı.
Mm-mm.
Çok garipti.
Bilmiyoruz ya, bazı harfleri ters falan yazıyorlar.
İlkokul çocuğu yazısı gibiydi.
İşte sonra biz oradan çıktık, mutluyuz. <laughs> Her zaman gibi.
Hı. Kazıklanmışız zaten.
Hmm, sonra biz cilt bakımı yaptıracaktık değil mi? Gittik oraya. Bakırköy'deki şubeye.
Cilt bakımı da üç tane falan da cilt bakımı ekstra almıştı.
Hı hı.
Bakırköy'deki şubeye gittik işte. Ee, sonra şey bize dedik ki kadın işte gelin dedi, beni arayın ben sizi çağıracağım falan. İşte isim falan veriyor şurada şurada. Allah'ım gittik Bakırköy'e, hiç bilmiyoruz İstanbul'a yeni gelmişiz. Deli dana gibi dolanıyoruz, arıyoruz arıyoruz, kimse cevap vermiyor. Her yere giriyoruz.
Bir saat. Aynen.
Allah'tan Bakırköy meydan güzel bir yer ve o bina da güzel. Gerçekten temiz bir yerde.
Hı hı.
Çünkü oranın yöneticisi başka biriymiş zaten. İşte dolanıyoruz mal gibi, bir saat hava soğuk filan, <laughs> sinir krizi geçiyor, cevap vermiyorlar asla falan. Bir şekilde bulduk, kendimiz mi bulduk?
Yağmur yağıyordu yine o günü.
Evet. Kendimiz mi bulduk?
En son açtı Barbunya Hanım.
Hı. O açtı, o bizi yönlendirdi.
Aynen o bize.
Oradakiler açmadı.
Hı hı.
Sonra işte şey, girdik içeri, böyle bir avukat, bir tartışma sesi, neden halledemediniz falan. Başkasının ismini kullanıyorlarmış ve dava etmişler bunları. Zaten anlanmalıydı.
Biz orada anlayıp kaçmalıydık.
<laughs> Anladık.
Zaten anladık. Anladık orada biz. Girdik içeri.
Ama orası çok temizdi. Ve çalışanlar çok tatlıydı.
Aynen çok temiz. Aynen çok iyi insanlardı. Sonra biz girdik işte cihaza baktık. Cihaz o cihaz değil.
Söyledik.
Söyledik. Dedik ki biz dedik bu cihaz işte X cihazı olmadığı için dedik. Hani olmaz yaptırmayız biz dedik. Biz o cihazı istedik. O cihazla anlaşma yaptık. Sonra çıktık.
Çıktık.
Ee, aynen Barbunya Hanım bizi arıyor.
Barbunya Hanım hemen bizi aradı.
Biz orada tabii geziyoruz. Her şeyimiz bitmiş, her derdimiz bitmiş.
<laughs>
Biz geziyoruz bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Barbunya Hanım bize bağırıyor.
Gezmez de uzaklaşsaydık belki kurtulmuştuk.
Aynen. Evet ya. Orada geziyorduk. Sonra işte Barbunya Hanım dedi ki hemen çıkın gelin, hemen çıkın gelin. <laughs>
Bu arada
Biz, biz de telaşlıyız. Barbunya Hanım'ı aman bekletmeyelim. <laughs> Barbunya Hanım'ın yanına gidiyor. O sırada da bizim cayma hakkımız var on beş gün.
hayır, bir de Barbunya Hanım bize evlat edinmiş.
Aynen.
Kızım diyor. Biz gayet gayet biz de anne görmüyor yani.
Kızım diyor aynen. Bayağı içli dışlıydık.
Şey, masum köylü gibi <laughs> anne diye bulduğumuzu.
<laughs> Yeni doğmuş. Sonra durun çok komik gerçekten yani mal gibiyiz. Ay zeka. Ela ölüyor. Kanka ne yapıyor? Kanka tuvalete mi gitti? Ela tüm yemeğe nefes borusuna kaçırdı. Tüm pişmeye gelen nefes borusunda. Ben gülüyor sanıyorum. Meğersem nefes alamıyor.
Gülüyordum.
Gülüyor muydu? Gerizekalı. Bu yemeğin sonu bir ölümle bitebilir. Kadının hakkında çok mu konuştuk? Ben devam ediyorum. Ela ölüyordu. Bir ölüm tehlikesi atlattı. Çok konuştuk galiba. Neyse. Sonra biz koştura koştura Barbunya Hanım'ın oraya gidiyoruz ki kazıklanalım daha çok diye.
Oraya değil, Bakırköy'e.
Bakırköy'e geldi ya o da.
Geldi işte peşimize koşarak.
İşte peşimize geldi. Bizi aradı dedi buradayım gelin. Biz de oraya gidiyoruz koştura koştura. <clears throat> Yaşıyor.
Yaşıyorum arkadaşlar. Bunu yaşamak.
Oturuyoruz bekliyoruz daha gelememiş yolda.
Hmm.
Sonra girdi ya bağırarak. Ne oldu?
Şöyle girdik. Biz oturuyoruz. Biz zaten hayır, bizi ne yapsalar bize he, diyoruz yani çok saçma bir durum. Girdi böyle. O masadakine baktı. Ne oluyor? Gelin kızlar benimle. Biz arkasından gidiyoruz. Bize cihazı gö- aynen öyle.
Ördek anneleri.
Anne ördek ve yavruları. Sonra cihaza götürdü bizi. Bu o. Daha iddia ediyor yani bunun o olduğunu inandırıyor bize ama Ela bilmese ben inanırdım.
Ve cidden cihazın şöyle bir farkı var. Çok net bir fark.
Net bir fark. Biri
Diğeri şu mesafeden atış yapıyor. Bu böyle.
aynen. O böyle sürtüyor vücuda. Diğeri uzaktan atış yapıyor. Hı. Sonra işte neyse. Biz dedik ki biz şey yapacağız yani hani iptal edeceğiz.
İptal edeceğiz evet.
Çünkü on beş gün içinde de hakkımız var. Meğersem yokmuş.
Yok muydu?
Yoktu, üç gün yazmıştı ya kardeş kadın.
Hmm.
Sonra <laughs> ne yapayım, bu sinirliyim o kadına. O kadından nefret ediyorum. Bu hayatta en nefret ettiğim kadın o barbunya kadın. İzliyorsan da senden nefret ediyorum barbunya kadın. O gün bizi sonra gönderdiler cilt bakımını yapıp, hatırla. Cilt bakımımızı yapıp gönderdiler.
Hı hı. Hmm.
Yo yo ye. Hiç sıkıntı değil bizim için. Mukbang sonuçta. Kanka ne olur gülme, ölecek ya, gülerken ölecek. Başıma kalacak sonra mukbang videosu çekiyorum diye şova böyle çıkacağız. O gün bizi işte yüz bakımı yaptırıp gönderdiler. Ya kıpkırmızıyız. Normalde olması gereken güzelleşmesi lazım yüzümüzün.
Hayır. Bir de hayır yani yine kızarız tabii yapıyorlar ama beni on beş dakika tuttu herhalde.
Aynen on beş dakikada beni bir saat tuttu. O benim maşallah çalıştı bende.
İşte bir de kız şey yapıyor hani siz buna bakmayın, siz niye cilt bakımı <laughs> aldınız, sizin ihtiyacınız yok falan diyor çalışan.
Aynen.
İptal edin, gelmeyin bir daha falan, cildinizde bir şey yok diyor. İnsanlar iyi, biz geri zekalıyız.
Böyle çok arada kaldık. Aynen. Biz vallahi gerizekalı. En sona gelince herkes bizim gerizekalı olduğumuzu kanaat getirecek zaten.
Sonra biz işte öyle böyle tamam filan işte ucuz iyice düştüm bir şey mi yaptı?
Hı.
Bizi ikna etti bilmiyorum, ikna olma ezber.
Bizi bir şekilde ikna etti yani. Ben biz onu bile hatırlamıyorum.
Müsait kadın hani affedersiniz ama konuşmayı bilmiyor, yazmayı bilmiyor ama acayip bir ikna yeteneği yani dolandırıcı olmak için yaratılmış.
Hmm.
Biz bir şekilde gittik filan. Sonra ben gidiyorum ve biz yurt değiştirdik. Ta Kağıthane'ye gitmişiz, cehennemin dibinden Bakırköy'e geliyoruz.
Kağıthaneden Bakırköy.
Hani hayal edin o yolu. Gerçekten işkence ve ben arıyorum işte şu gün şu saate randevu, bana randevu verin diyorum. Bugün bu saat diyorlar. Okula oraya geliyorum. Okulun oraya gelince arıyorum. Geleyim mi diye. Gelin gelin tabii diyorlar. Gidiyorum mesela, bekliyorum. Bekleyin işte şimdi olacak bir saat, yarım saat, iki saat. Allah'tan arkadaşlarla gidiyorum. Sonra şey diyorlar bana. Cihaz bozuk. Ne zamandır bozuk? Üç gündür bozuk. Yani düşünebiliyor musunuz? Üç gündür bozuk. Ben bekliyorum. Gidiyorum onca yol.
Aynen.
<clears throat> Ben bu iki defa falan oldu değil mi bana?
Hı hı. Ben hiç gitmedim ama.
Hiçbir damla hiç gitmedim. Ben de hiçbir işlem alamadım. Defalarca gittim ama işlem işlem alamadım yani. Sonra biz işte iptal ettireceğiz artık. Bir de ben çok sinirlendim son seferde. Yanımda da Bahar vardı.
Çok sinirlendim ki ne olursa olsun artık damla. Hani dava da ediyorlar, parayı ödüyoruz, buraya gitmiyoruz dedim. Ben işte rest çektik bir daha.
Tabii o sıra paramızın olmadığını fark ettik biz.
Bir de şey e, nedir onun adı? Ha, adam gibi bir yer bulalım. Bizi rezil ediyorlar ikide bir. Sonra biz gittik. Selam sabaha kestik işte. Tamamen arıyorum. Gelmiyor musunuz? Hayır falan, biz iptal ettireceğiz falan diyoruz. Hiç gitmiyoruz falan. Alakamız yok. Şey oldu, kadın bize işte <clears throat> dört beş ay sonra aradım.
dört beş ay sonra.
Cayma bedeli ödemeniz gerekiyor da şöyle de böyle de bir de bize kıyak yapmış gibi bir şey yapıyor. Normalde böyle bir şey değil. Caymanıza izin, asla izin vermiyorlar. Ben şirketin avukatıyla görüştüm. Buranın benimle bir alakası yok. Ben sadece müdürüm.
Hmm.
İşte patronla görüştüm, avukatlarla görüştüm. Sizin için ikna ettim.
Bizim için neler yapmış bak.
Hı, anlatıyor anlatıyor.
Barbunya'ya bak sen.
Biz gittik, dedik ki hani yaz tatili evimize gidiyoruz, salın bizi. Nasıl gelelim hani.
Ay.
Dedik ki biz sözleşmemize yazdırdık hani atılırsak işte ya da gidersek gelmeyeceğiz diye. Kadın bize böyle sözleşmeyi getirdi. Hiç öyle bir madde yok.
Bizi dolandırmış resmen.
Dedi ki para ödemek zorundasınız. Bir de cayma bedeli yüzde on muymuş neymiş, yüzde yirmi beş yazmış değil mi? Filan.
Normalde yüzde on. Ve cayma günü de normalde on beş gün. Ama bu kadın cayma gününü üç güne indirmiş sözleşmede.
Hı hı.
Ve e, cayma bedelini de yüzde otuz beşe çıkarmış.
Evet.
E, üstelik bunu da yapmaya, evet bunu da yapmaya hakkı var.
otuz beş mi olmuş?
Yani böyle saçma sapan bir şey yani.
Hakkı var gibi değil aslında kadın şey,
Yaptığı sözleşmeyi biz okumadığımız için hakkı var. Biz imzalamışız.
profesyonel dolandırıcılar bir de.
Aynen.
Avukatı falan var hani kadının.
Hı.
O yüzden avukatla biz bilmiyoruz tabii o sırada bizim sadece gözdemiz var. Onun odada.
Aynen canım Gözde ya. O olmasa asla kurtulamaz.
O benim arkadaşım lisede işte hukuk mezunu falan. O bize yardım ediyor. Sonra işte şey oldu. <clears throat> Biz ama tınlamıyoruz ki hiç umurumuzda değildi başlarda.
Hiç.
Gittik işte kadına. Böyle böyle işte biz gideceğiz ne alaka falan. Kadın yine işte bizi rezil rencide yaptı.
Ama şöyle de bir durum var, durun.
<laughs> Kırmızı teyze.
Hangi kırmızı teyze?
<laughs> Orada bekliyordu.
Of, onu anlatacağım. Dur ben anlatayım onu. Şimdi biz bir kere gittik. Bu cayma şeyini konuşacağız. Sinirli sinirli gidiyoruz falan. Dın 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 dın. Sonra içeri bir girdik. Bütün sinirimizi aldı yani o teyze.
Kadın, kadın bizle görüşmemek için kendini odaya kilitlemişti.
Evet.
Kadın da bizden korkuyordu bu arada.
Kadın çıkmıyordu. Evet. Kadın odasından çıkmıyor. Odada değil diyorlar. Kadın odada ama barbunya. Odada yani.
Sesi geliyor.
Evet sesi geliyor. Biriyle görüşüyor.
İnsanlar da konuşuyor.
Aynen. Allah'ım yarabbim biz bekliyoruz sinirli sinirli falan oturduk. Asla gitmiyoruz. Oradaki zaten nalet bir tane çalışan vardı. Hiç sevmedim. Ya sen çalışansın.
Evet yazın.
Senin yani bir tarafın olamaz, anladın mı? Sen çalışansın. Sadece dur orada. Tövbe tövbe. Neyse. O da dolandırıcıymış demek ki. Sonra işte biz orada bekliyorken bir tane teyze işlemden çıktı. Sanırım yüzüne epilasyon yaptırmış. Hiçbir fikrimiz yok.
Teyze. Üçüncü derece yanık. <laughs> Ama şöyle çıktım.
Üçüncü derece yanıktı.
Bir dakika.
Çok mutluydum.
Ve cildi bildiğiniz şey gibi, bordo gibi.
Aynen ya. Kıpkırmızı morarmış sanki, boğulmuş.
Ve cihazın ucu kare.
Hani can çekişiyor gibiydi teyze.
Böyle kare kare <laughs> dilimler var.
Çok korkunçtu. O an dedik ki bunlar bizi yakar. Kanka dedim kalk gidelim. <laughs> Bunlar bizi yakar.
Biz oturduk teyzeye bakıyoruz, gülüyoruz.
Teyze bize bakıyor çok mutlu bir şekilde. Ama çok mutlu, çok memnun aldığı şeyden, işlemden.
Zannediyor ki biz ona bakıp ikna.
Aynen.
O sırada Damla ne düşünüyor? Diyor ki kanka ben deli numarası yapayım. Gireyim.
Onu anlatacağım.
Sözleşmeleri alayım. Çığlık atarak çıkayım.
Bak.
Sen kadını tut.
Asıl amacımız oydu. Ben deli numarası yapacaktım. Sözleşmeleri yırtacaktım. Sonra
Ama ka- kameralara falan bakıyoruz. Nerede <laughs> kamera var? Nasıl yapacağız? Ben neyin önüne geçeceğim? Ha, kadın bizi ona da tehdit etti.
evet.
Burada kameralar var dedi.
Sesinizi alıyor. İsterseniz işte sizin ne dediğinizi tek tek söyleriz.
Hmm, ama bunu nasıl söyledi biliyor musunuz? Biz şey dedik, hatırlıyor musunuz? Siz bize böyle söz vermişsiniz.
Hmm.
Ay söylemeyin, beni mahcup edeceksiniz. Sesimizi alıyor.
Hmm. Sanki yalan söylüyorum.
Bize iyilik yaptı ha. Evlatlık almış biz. Al bizi var mı ya?
Hmm.
<laughs> Duy sesimizi. Çok rezalet.
Tabii canım.
Neyse biz oradan da o kavga falan çıktık.
Çok kötü.
Ondan sonra parayı ödemeye karar verdik.
O kavgadan sonra biz Ankara'ya gittim ben. Bu da evine gitti işte. Sonra ben tabii babama söylememişim bu durumda. Asla kimsenin haberi yok. Hiçbir kimse.
Bizimkilerin hepsinin haberi var.
Bunlar hepsi. Aa, tüm sülale duydu, benim yok. Durun benim başıma gelenlere bakın şimdi. <laughs> Sonra bu iki part olabilir bu arada. Çünkü çok büyük dolandırıldık. Sonra e, biz gittik neyse. Ben tabii tutuşuyor. Diyor kime söylesem falan. Sonra Kıvanç ablamı aradım. Kıvanç ablamın bir tane avukat arkadaşı vardı. Ona işte şeyleri atıyoruz. Neyse bunları atıyoruz falan. Abi beni arıyor. Ben Optimum'dayım falan, geziyorum. Tabii fıytı fıytı geziyorum ben, hala hala para harcıyorum. Arıyor diyor ki hani yapabilecek bir şey yok. Gerçekten organize çalışmışlar. Her şey diyor okey diyor. Seni dava ederse kazanır diyor. Tamam mı? Ben dedim ki okey. Biz anladık. Gözde falan da öyle dedi yani. Dava ederse kazanır. Biz de dedik ki tamam, cayma bedelini ödeyelim o zaman. Sonra biz bunları arıyoruz.
Zaten benim üç yüz liraydı.
Bunun üç yüz liraya, benim yedi yüz mü altı yüz mü o civar bir şey, tamam mı, cayma bedeli yüzde otuz beşi işte.
Senin de alt...
Sonra dedi ki biz ödeyeceğiz. Kadını aradık.
Bir dakika ama. Düşünün, ödeyeceğiz diyoruz. Bize şey çıkarıyorlar hala. Şu işte biz taksit ödemişiz. İşlem almamışım, taksit ödemişim.
Aynen.
Düşünün. Diyorum ki taksitte sayarsınız cami bedelini. Üstüne eklerim, diyor ki hayır.
Aynen. Verdiğimiz taksitleri de saymıyor ve biz işlem almamışız. Ne yaptık biz de hayrına mı verdik o parayı? Ben anlamış değilim Barbunya Hanım. Bir açıkla buna. Neyse. Neyse hala sinirliyim o kadına ya. Ondan sonra biz parayı vereceğiz. Ama parayı vermek için bir tek ben gidiyorum. Neden?
Bir dakika ama.
Bunun olayları var.
Burada <laughs> bu arada Bizim üç aylık birikmiş burs gelmiş. Bursu bize toplu verdiler.
Ha, aynen.
Para çok bize aman yemişiz borcu falan diye.
Aynen.
<clears throat> Bir de üç kişiyiz. Hanife. Hanife'ye de öpücük.
Canım Hanife.
Hanife, ben, Damla. Gittik A T M'den parayı çektik. A T M burada. Şeyde de kadının ora var.
Hı.
Ama kadın beni daha önce aradığında ben ev, İstanbul'da değilim falan demiştim diye. Ben gitmiyorum.
Aynen. Bu gitmiyor. Bunlar o köşede bekliyor beni. Ben parayı aldım gidiyorum bakın şimdi.
Ben Dam, Damla gitti.
Fıytıdı fıytıdı gidiyorum. Gittim. Sonra bir şey fark ettim. Yerde böyle güzellik merkezinin ayak basma yerleri falan merdivenden dışı çıkarır. Onları sökmüşler. Dedim ki neyse herhalde yeniliyorlar falan. Çıkıyorum hala en üst kata doğru. Sonra bir baktım güzellik merkezi mürkezi hiçbir şey kalmamış. Sırra kadem basmış. Tabii ben sevindim. Asla sevinmemezlik yapmadım. Aşağı indim hemen fıytıdı fıytıdı fıytıdı. Aşağıda da eczane var. Dedim ki şey dedim pardon dedim işte hani yukarıda bir tane güzellik merkezi vardı dedim. Onlar ne oldu dedim. O da ne dese beğenmişsiniz. Onlar dolandırıcıydı. Kaçıp gittiler. Dedim ki
<laughs> Damla koşarak geldi.
aynen.
Koşuyor. Çok mutlu. Biz diyoruz ki herhalde kadın parayı almadı.
Çok mutluyum. Yani <laughs>
Sonra dolandırıcı falan dedi. Biz direkt oranın adını yazdık ve direkt dolandırıcılık davaları düştük.
biz salakmışız ya.
Engellilere hastane var orada, gidip engellilere imza attırmışlar zorla. Ve para almışlar.
Hı.
Para istemişler. İşte yazmış insanlar. Kızım engelliydi, hastanede yalnız bırakmıştık. iki dakika gitmiş imza attırmış. Birinin babasını attırmış kızı adına bilmem ne falan. Bildiğiniz dolandırıcı yani.
Çok garip.
Hiç internette görürüz.
Biz salakmışız ya o sıralar. Vallahi niye bakmışım?
Hayır, küçük bir işlemdi, ne bileyim ben hiç bu kadar büyük. Bizim oralarda böyle çok şey, bakkala gitmek gibi bir şey.
Aynen ya. Hı. Ama işte İstanbul'da dolandırıcılık.
Her yerde var falan. Aynen, İstanbul'da dikkat etmek gerek.
Sonra durun. Biz o paralarla ne yaptık dersiniz? Biz yedik ama o parayı.
Çok para vardı zaten, çok affedersin.
<laughs> Ya zaten o zaman çoktu.
Bizim üç aylık burs çok oluyor arkadaşlar. <laughs>
Biz o parayı harcadık sonuç olarak. Tamam mı? Elimizde para kalmadı sonuç olarak. Biz ayırmıştık ama harcandı o para fazladan gelince.
Hmm, bir de Damla aradı kadını bizim yanımızda.
Ha evet. Uykudan uyandı kadın. <clears throat> Aradım dedim ki abla dedim ben parayı ödemeye geldim ama sen yoksun, burayı kapatıp gitmişsin dedim. Dedim ki aşağıdakiler dedim size dolandırıcı diyor dedim. Kadın yani yataktan kalktığına bin basarım. Şöyle dedim. Alo dedi. Ya ne saçmalıyorlar saçmalama ben işte o bizi yönlendirdi. Neydi Bakırköy'de değil mi?
Hı hı.
Bakırköy'deki şubemize taşındık biz dedi, oraya getir parayı dedi. He, bir de sana parayı Bakırköy'e getireyim ben. Hı, dedim kapattım. Ben dedim bunlar kaçıp gitmiş yani biz buna okey olduk. Ve o gün orada her şey bitti. Sonra ta ki altı ay geçene kadar.
Gitti.
Hiç bizi aramadılar.
Arada bir aradı aradı.
Aradı mı?
Bir kere falan.
Seni arıyordu. Benim telefonum kaybolmuştu.
<clears throat> Damla'nın telefonu.
Beni de arayamıyor.
Bir de şey diyorlar, arıyorlar arkadaşınıza ulaşamıyoruz işte biz onları biz dolandırıcı zannediyor.
Ee, ben sanki onları dolandırıp kaçmış.
Kişi kendinden bilir işi.
Benim telefonum çalınmış.
Ha, Damla'ya ulaşamadıklarını ve bizim dolandırıcı olduğumuzu iddia ettiler bana. Sonra biz yemekhanedeyiz, ben usulca bahçeye çıktım ve kadın <laughs> bağırış.
Yani bağırıyor Ela. Diyor ki siz ne kimsiniz?
Siz bizi kendiniz gibi mi sanıyorsunuz işte, terbiyesiz misiniz, biz bugün, bugüne kadar ses çıkarmadık.
Aynen.
Bir de artık hani sırt aldık.
İyi ki dedi.
Bir de dolandırıcı olduklarını falan öğrendik. Dedim ki siz bizi kendiniz gibi mi zannediyorsunuz işte, bağırıyorum ama kadın böyle tırstı bayağı filan. Sonra dedi ki sizi dava edeceğim falan. Dedim, edin.
Edin. Artık bundan sonra edin dedik.
Edin dedik. Ne yapıyorsunuz yapın, bizi arayıp rahatsız etmeyin. Dava mı ediyorsunuz, ne ediyorsanız edin. Biz zannediyoruz ki etmeyecekler.
Ya sonra yine iki üç kere aradılar. Ya diyoruz ki bizi rahatsız etmeyin ne olur dava edin bir de bizi. Sonra Gözde falan da aradı bu, bu sırada bir iki kere onlara.
<laughs> Hmm, böyle arayınca
Gözde aradı. Biz diyoruz ki işte bizim avukatımız var, bunlar bize inanmıyor.
ha he diyorlar.
Hı hı diyorlar. Tabii öyle mi? Hı hı, görürsün. Sonra Gözde arıyor. Gözde'nin de hukuk bürosu çok iyi bir hukuk bürosu. Geleceğiz. Sonra aynen staj yaptı.
Çalıştı, staj yaptı o sıra.
Gözde'yi de kale almıyorlar büyük ihtimalle. Arkadaşımızı aratıp şey yapıyoruz falan sanıyorlar o sırada.
Hı hı.
Sonrasında işte bunlar neyse bizi avukata verdi en sonunda. Ve bunu ben ne oldu? Bir gün galiba bana vahiy indi bu arada. Hiçbir fikrim yok. Ben anneme söylemiştim, kardeşime de söylemiştim ama babama söylemeye korkuyorum. Çünkü babam her zaman der ki asla imza atma. Kargo alırken bile imza attırmaz bana.
Yalnız babasını da gör, görüyorsunuz yani.
Aynen yani ya korkma değil de imza atmak konusunda çok büyük sıkıntıları var babamın.
Birinden korkuyorsa.
Hiçbir şey imza attırmıyor. Kargoculara bile imza attırmıyor. Sadece çizgi çekiyor falan. Böyle garip bir şey. O yüzden ben de hiç ona söylemek istemiyordum. En son bir sabah uyandım, dedim ki babama söylemeliyim bu durumu. Nasıl geldi hiçbir fikrim yok.
Hmm, biz seni kandırdık. Dava etmişler dedi.
Ha evet ya, bunlar beni aradı. Kimle aradı hiç bilmiyorum.
Habibe.
Habibe ile aradılar. Diyorlar ki bizi dava etmişler. İşte benim babamı aramışlar falan. Benim kalbim indi. Hani dedim ki öldüm ben.
<laughs>
Ondan sonra neyse o korku bana yetti. Dedim ki babamı arayayım en iyisi. <clears throat> Babamı aradım, anlattım durumu. Babam da sanmış ki ben otuz kırk milyar borçlandım. <laughs> Babamın da kalbini iniyormuş orada. İşte ben anlatıyorum, baba sakın e, üzülme ama böyle böyle bir durum oldu falan. Babam aynen şöyle dedi, hep tamamen sessiz. Kaç lira <laughs> dedi. Dedim ki işte iki bin küsür. Ay ay diyor.
Ama altı yüz yani ödeyeceğimiz.
Şöyle yapıyor. Ay ay diyor. Bir ev falan hani borçlandın sandım dedi. Neyse o orada kapandı diyelim. Babama söyledim. Tam bir saat geçti aradan. Bir saat sonra benim amcamın oğlunu aramış bu fasulyegiller. Fasulyegiller familyası. <laughs> Barbunya ve tayfası. Amcamın oğlunu neden ararsın ki benim babam dururken? Neden sülalem öğrendi bütün bu durumu?
Babam ne demek? Hayır babam reşitiz biz koskoca.
<laughs> Aynen.
Ben o zaman yirmi beş yaşındayım Damla sen.
on dokuz.
on dokuz. İkimiz de reşitiz yani netice itibariyle. Benim de babamı arıyorlar ve e, dolandırıcı avukat bey.